Barbaros yine favori oyuncağına geldi. Parka gelince ilk bu oyuncağa binmek istiyor. Çok mu eğlenceli?
Hı.
Aslan.
Abi bibi.
Bebe binemez ki anneciğim.
A tutu ve bu tu ve tutu ayda.
Efendim? Yok anneciğim, tutsam da binemez.
Hı?
Korkar o. Önce salıncağa bindirdik, korktu, hatırlıyor musun? Ağladı.
A kakabi.
Kaykaya da binemez.
A tutu ne?
Tutalım mı hemen?
Hı.
E, kayamaz ki tutalım.
A tutu ba.
Sen de kaymak ister misin?
Ay.
Sallanmak ister misin?
E tutu bu tutu bi.
Olsun. Herkes binebilir. Park herkesin. O çocuklar da binecek, sen de bineceksin.
E.
İstiyor musun?
Hı.
Tamam, hadi koş bin. Hadi bin sen de gel buradan kay Barbaros.
Gel.
Barbaros. Gel bu uçağın içinden geç sen de.
Gel.
Merdivenlerden çık, gel uçağın içinden geç sen de. Uçağın içinden kay. Merdivenlerden çık.
Ay ay.
Evet bak arkadaşlar kayıyor ya, onlar gibi oradan geleceksin.
Bu bu ay da o.
Yine mi buna bineceksin?
Çoy.
Çok mu güzel?
O çoy çoy bi. Bu bu bi.
Ama kaykaya da bin anneciğim. Kaykaya da bin.
Bu çoy bir.
Sen hiç uçağın içinden kaymıyorsun.
Hı?
Bak bu uçağın içinden kaymıyorsun. Bak şimdi arkadaş kayacak, gördün.
Ama
Aa bak geldi. Gördün mü? Sen de onun gibi yapacaksın.
anne et et bu.
Ne var?
Et et yiyeceğim.
Hayır yok hiçbir şey. Korkma.
Ve bu. Bir aş açıyorsun. Şöyle.
Sen bunu mu çok sevdin? <laughs>
Hadi.
Öyle yapma. Öyle yapma. Kırılır, bir daha binemezsin. Ne oldu? Bacağın mı acıdı? Hadi geç birazcık kaykaya bin.
Bu çok kötü.
Yeşile mi binmek istiyorsun? Yeşile mi binmek istiyorsun? Yeşile mi binmek istiyorsun? Bin.
Bye bibi.
Binemiyor musun? Yardım edeyim mi?
Eh.
Tamam.
Kolay kolay.
Hızlı sallanmaktan korkuyor musun?
Eh.
Neden?
Ama aşısı.
Düşer misin? Aa, düşmezsin ama. Sıkı tutunursan düşmezsin. Zaten çok hızlı sallamıyorum ben seni.
Anne, ebe bu ebe.
Anneciğim o ne bilmiyorum. Onu sanırım küçük bebekler için yapmışlar.
Ebe.
Sen küçük bebek değilsin ki.
Abe be be be.
Bebe mi binsin ona? Bebe korkuyor anneciğim salıncaktan.
A T T.
Ben mi bineyim?
A.
Ben bebek miyim?
E.
<laughs> Baba da bebek değil.
Baba. Şu baby. Baby ayı. Hop.
Aslan. Korkmasaydın seni de bindirirdik. Çok güneş olduğu için aslan terledi biliyor musun? Başına güneş geçti.
Ah, pişi pişi tı.
Efendim?
Ah, pişi pişi tı.
Piş piş yapsın.
Ah.
Yok yapmaz. Uykusu gelmemiş daha.
Abu, abu. Abu, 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 du, du, adu. Adu bu. Adu.
İnmek mi istiyorsun?
E, şu, abi şu değil.
Sıkıldın mı? Yusuf'a mı gidelim? Tamam, Barbaros'un arkadaşına gideceğiz biz. Hoşça kal yap o zaman arkadaşlara. Bay bay de.
Baba.
Görüşürüz.
Baba.